Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doksan dokuz T O T S Vardy'yi alacağız. Evet, şimdi etkinliğimize girelim. Evet. Ve şuradan E P L'ye girelim. Şurada benim iki bin dört yüz T O T S puanım var. Ve şu iki bin dört yüz puanla doksan dokuz Vardy alacağım. Evet, alalım şöyle. Yanına da U T O T S puanı veriyor. Şöyle. otuz U T O T S puanı ve doksan dokuz gen Jamie Vardy takımımızda. Hayırlı uğurlu olsun. Ve şu bir hafta içerisinde ben doksan sekiz gen T O T S Alisson almayı düşünüyorum. Özellikleri mükemmel. Yani oyunun en iyi kalecilerinden. Ama oyunun en iyi kalecisi tabii ki Van der Sar. Onu hepimiz biliyoruz zaten. Evet, şimdi takımımıza girelim. Evet, takımım. Takımım şu anlık şöyle ama U T O T S bu arada bugün U T O T S gelecek. U T O T S geldiğinde çok güzel videolar ve şu takım çok güzel değişecek yani. Çok güzel oyuncular gelecek. Şuraya Demba Ba yerine doksan dokuz gen Jamie Vardy koyduk takımımıza. Evet, şuradan bakalım. Evet, buna bir de derece basacağız. Şöyle Demba Ba'ya verdik. Demba Ba. Evet, devam et. Ve doksan dokuz gen ve iki dereceli Jamie Vardy. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi san, şuraya Santrafor'a Ultimate Tots'tan birini bekliyorum. Ben Yedder olsun, işte Benzema olsun, Immobile olsun. Ronaldo alabilmeyeceğiz ama yine de Benzema, Ben Yedder falan alabileceğiz. Şuraya Tots Van Dijk gelecek. Şuraya Cannavaro gelecek ve şuraya da Tots Alisson gelecek. Promise'i bilmiyorum hala. Değişeceğim mi, değişmeyeceğim mi? Onu göreceğiz. Şöyle teki tek aslında girelim. Tamam.
Veya isterseniz şuradan iki üç maç yapalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet, şöyle en düşük genli kim benim ligimde? doksan dokuz. Evet, doksan dokuz gen Furkan'a karşı oynuyoruz. Girelim o zaman. Şöyle takımına da bakalım. Güzel. Güzel bir kadro. Oynayalım, tamam. Şöyle Furkan. Aynen. Şöyle Furkan'a karşı oynayalım. Dediğim gibi kadrom değişecek. Bugün, bugün de U T O T S geliyor. Yakın bir zaman içerisinde video atacağım. Kimi aldığımı. Ve çok güzel bir gen yükseltme gelecek. Pusuda olun. Evet. Şöyle Furkan'a karşı. Evet, takımım kötü. Onu biliyorum. Ama değişecek oyuncular. Şöyle üç maç oynayalım. Ve Promes, Promes, Promes gidiyor. Promes, Daramy. Güzel. Birinci golümüzü attık. Ve Vardy. Vardy. Van Dijk karşımızda. Van Dijk, Van Dijk ve Vardy mükemmel bir gol. Sabitzer ve Vardy. Kaleci tuttu. Şöyle Ramos'a gönderelim. Van Dijk. Tabii ki Van Dijk. Evet, şimdi Daramy. Vidal ve gol. Güzel. Bu arada internet internet problemim var. Özür dilerim. Van Dijk, Rooney, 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 Rooney. Vur Rooney. Kaleci tuttu. Ve Rooney mükemmel bir gol. Vidal şimdi, Vidal. Vidal ve gol. Vidal yine. Vidal, Vidal. Kaleci. Ben niye gol atamıyorum ya? Ve Vidal altıncı gol. Rooney ve gol. Vidal, Vidal şimdi, Vidal. Vardy nerede? İşte Vardy. Vardy ve gol. Promes, Promes, Promes. Promes ve Daramy.
Bu arada arkadaşlar U T O T's'tan istediğim bir oyuncu gelmezse ben dizilişimi değiştirebilirim aslında. üç üç, dört üç üç atağa geçebilirim. Yani bakacağız. Eğer U T O T's'tan güzel oyuncu gelmezse istediğim bir oyuncu mevkinde yani. O zaman dizilişimi değiştireceğim. Ve şimdi Promes. Promes, Daramy, kaleci. Kaleci bu arada kim ya? Onu unuttum. Şimdi Promes, Promes, Daramy ve gol. Vardy, Vardy, Van Dijk karşımızda. Van Dijk geçtik. Ah direkt. Ve Promes tamamlıyor. Ve Vidal. Vidal kaleci. Şimdi Ramos ve gol. Güzel. Savanier ve gol. Güzel. Vidal. Vidal ve gol. Vidal, plase ve gol. Ve Vardy. Daramy ve gol. Ve maçımız maçımız bitiyor. Evet. on altı sıfır yendik. Şöyle. Bu arada şöyle göstereyim. Kaç U T O T S puanım var. Şöyle. Şöyle girsin. Aynı. Ultimate T O T S puanımız kaç? doksan Ultimate T O T S puanımız var. Ben aslında ben ilk on bir U T O T S alabilirim ama oyunun daha doğrusu etkinliğin sonunda alacağım. Çünkü şuradan şöyle göstereyim. Şöyle. Şuradan T O T S Alisson alacağım ve daha yirmi puan gelecek. Ve puanımız yüz on olacak. yüz on aslında dizilişim değişmeyebilir çünkü eğer istemediğim bir oyuncu gelirse hemen e, satın alıp Satın alıp deyince yani e, alıp, alıp ve e, çok güzel bir coins'e satabilirim. Ama gelirse tabii ki alacağım ve onun videosu da hemen gelecek. Pusuda kalın. Aslında diyorlar ki yani e, yedek U T O T's'lar e, ilk on birden çok güzel olacak diyorlar. Bu arada dört oyuncu belli oldu. dört oyuncu şöyle: Varane, e, Robertson, Di Maria ve ya Gomez ya da Dybala, e, Dybala. Evet. Dediğim gibi şu takım değişecek. Şu takım. Yani şuraya Van Dijk gelecek. O kesin. Şuraya Alisson gelecek. O tamam. Şuraya Cannavaro. Şuraya, şuraya Ginter veya Acerbi veya Ramos da kalabilir. Şuraya Ultimate Tots'tan birini bekliyorum. Şu oyuncu da kalacak. Çok beğendiğim oyuncu. Yani Ajax takımında çok e, seviyorum ben. O yüzden kalabilir. Benim burada en çok sevdiğim oyuncu Sabitzer ve Wayne Rooney. Evet. yedi milyon coins'imiz var. Şöyle bakalım Van Dijk kaça gidiyor. Ben baktığımda Van Dijk on altı milyona gidiyordu. Sonra diyorlar ki güncelleme oldu ve Van Dijk'ın coins'i arttı. Yani fiyatı arttı. Aslında Donnarumma da öyle olmuştu. Ee, oyunun başında yani Donnarumma, Donnarumma kim aldı ya, e, o zamanlar çöpüydü. Sonra e, herkes kullanmaya başladı. Ona göre fiyatı arttı. Van Dijk da aynı şekilde oldu. Hepsi kullanmaya başladı. Ona göre fiyatı arttı. Şöyle ben baktığımda on altı milyondu. Şimdi kaç? Van Dijk. Şöyle gördüğünüz gibi daha iki gün önce bu adam yirmi beş milyona bile kalkmıştı fiyatı. Yani kim sattıysa helal olsun yirmi beş milyona. Neredeyse sekiz dokuz milyon kar ettiler. Şimdi bu oyuncu on dokuz milyona gidiyor. Yani yavaş yavaş düşecek. Şöyle Donnarumma'ya bakalım.
Donnarumma. Aynen. Donnarumma şöyle üç, üç milyon yüz bin yazalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar Donnarumma, Donnarumma önceden beş milyon altı milyona falan gidiyordu. Şöyle şu adam iki milyon altı yüz elli bin olmuş. Yani çok düşmüş. Çünkü e, kalecilerin boyları hepsi e, eşit olduğu için artık Donnarumma yani çöp diyebiliriz. Şöyle en iyi en iyi bütçeli kaleci şu anda Courtois. Bütçe diyorum. Bütçe Courtois. Şöyle otuz üç milyon değil tabii ki de. Şöyle Courtois. Courtois'a bakalım. Courtois kaça gidiyor? Şöyle otuz milyon yazalım. otuz milyon, otuz milyona yok. otuz beş milyon yazalım. Şöyle otuz milyon. Evet. yüz iki Neymar'a bakalım. Neymar. otuz beş milyon. Yok. Neymar yok. kırk milyon yazalım. kırk milyona da yok. kırk beş milyon. kırk beş milyona da yok. elli milyon yazalım. Evet, kırk altı milyona gidiyor. Yani çok iyi bir kart ama Hazard Neymar'dan çok daha daha iyi. Evet. Alisson'a bakalım kaça gidiyor. Alisson. Alisson dokuz milyona gördüm. Şöyle dokuz, dokuz elli yapalım. dokuz elliye yok, dokuz yüz yapalım, çıkacak galiba. Aynen dokuz seksen, dokuz altmış altı, dokuz altmış dört. Şöyle Vardy'ye bakalım. Vardy şöyle on iki milyon yazalım. Aynen Vardy şu an on bir milyona gidiyor yani. on bir milyon beş yüz bin, on bir milyon dört yüz bin. Güzel. Ronaldo'ya bakalım. Ronaldo. Ronaldo.
Ronaldo şu an elli, otuz dört milyon, otuz iki milyona gidiyor. Yani çok ucuz şu, yani gene rağmen şu gene yani çok ucuz. Evet, ağrı kime bakacaktık? Bu arada göstereyim son olarak. Son olarak göstereyim. Yıldız biletine girdik. Yok. Yani şöyle. Yıldız mağazası. Şöyle gördüğünüz gibi benim puanım kaç? üç yüz otuz. Aynen. üç yüz otuz. Yani Temmuz ayında ben Cannavaro'yu alacağım. Onun videosu da gelecek. Pusuda kalın. Yani istatistikleri mükemmel. Boyu göstermiyor ama boyu neredeyse bir yetmiş altı falandı. Kısa ama kullanılır bir kart. Evet. Evet, yavaş yavaş videomuzu sonlandırıyorum. Bugün doksan dokuz var diye aldık. Şöyle yapalım. doksan dokuz var diye aldık. yüz, şöyle yüz otuz, yüz yirmi altı sprint hızı, yüz otuz yedi şut gücü, yüz bir uzaktan şut, yüz on yedi hızlanma, yüz yirmi beş bitiricilik, yüz yirmi altı pozisyon alma, falso yetmiş beş ama şut gücü önemli burada. yüz yirmi yedi top sürme, yüz yirmi altı top kontrol, yüz yirmi altı reaksiyonlar, yüz yirmi altı kafa vuruşu. Yani mükemmel bir kart. Evet. Mükemmel bir kart. Evet, dediğim gibi şu kadro değişecek. Çok güzel bir gen atlama videosu gelecek. Pusuda kalın ve artık yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Eğer beğendiyseniz ve şöyle Vardy gibi oyuncuların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler. Bay bay.